Merhaba arkadaşlar, Film Analizi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olup yoruma kalp bırakarak bana destek olabilirsiniz. Perşembe akşamlarının izlenilen Siyah Kalp dizisinin yeni bölümünde neler olacağına dair detayları paylaşacağım arkadaşlar. Dizinin başında bir yangın çıkıyor ve bu yangın tesadüfi olmadığı düşünülüyor. İkiz kardeşlerin kaybetme korkusu onları daha da birbirine yaklaştıracaktır. Cihan ise Melek'ten uzak duramıyor fakat bu durum onu çıkmaza sokuyordu. Dizinin reytingleri düşük seyrediliyor ve bu durum erken final konuşmasına neden olabilir. Eğer dizinin devam etmesini istiyorsanız destek vermeniz önem taşıyor. Bunu kanalımıza abone olarak videoyu beğenip yorumlara kalp bırakarak da destek olabilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Cihan'ı sevenler, Meleği sevenler mutlaka kanalıma abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.